Herkese merhaba. Bugün köyümüze geldik. Annem buraları çok güzel bir hale getirmiş. Her yaz geliyor buralara bakıyor. Şimdi size kısa bir köy evi turu yaptıracağım. Hadi başlayalım. Girişte çiçeklerle başlıyor manzaramız. Böyle bir sıra çiçekler dikili. İçeride domatesler, buraya böyle küçük mini bir bostan yapmış, çok güzel. Fındık ağacı. Bir fındık da böyle evin önünde var tam. Şöyle bir fındık ağacı var. Burada bir üzüm asması var. Üzümleri de olmak üzere. Bu siyah üzüm müydü? Galiba siyah üzümdü bu. Yeşil. Burada hemen bahçedeki işler bitince elleri yıkama ünitesi. Pratik bir iş. Sabunu, suyu, hepsi yan yana.
Anneanne masayı yıkayayım mı? Pislenmiş.
Şöyle gölgede bir dinlenme alanı yapmışlar. Bir çardak yapmışlar. Hepsi kendi el imalatları. Hiç dışarıdan işçilik yok.
Sana her zaman geleceğim.
Köşede güzel bir ceviz ağacı. Şurası da biz küçükken arılıktı. Arılık deniyordu. Büyük babamların falan zamanında burada arıları, balları vardı. Şimdi orayı değiştirip böyle biraz daha altını falan temizleyip küçük bir çardak şeklinde yapmışlar.
Oturursan bana ver.
Devam edelim.
Naneler falan.
<clears throat> Ev böyle iki katlı. Altında içeride kapalı. Buraya büyük babam eskiden arabasını çekerdi. Her araba sığmaz ama içeride de büyük geniş bir avlusu var. Oraları da gezeriz. Burası hemen yanında odunluğu. Odun istiflerini buraya yaparlar. Kışın yakacaklarını kaldıkları zaman tabii kışın buradan alıyorlar.
Benim de kışın gelmişliğim çok bu arada. Alıyorlar derken alıyoruz. Bu aralar gelemiyorum kışın ama. Şimdi evin arkasında böyle bir, şurası ahırı aslında içerisi. Buraya da hayvanların tezekleri biriktirilirdi. Buranın toprağı çok şeydir o yüzden. Bayağı bol gübreli bir alandır. Evin diğer yanı da böyle. Tabii buralar çok bakımsız da annem buraları gide gele gide gele uğraştı. Bayağı adam etmişler yani. Mesela burası böyle bir yamaçtı. Burayı böyle basamak basamak ekmiş. Yukarıdan aşağı gelelim. Yani şu tahtaları bile kendileri koymuşlar böyle böyle taşı, tahtayı tek tek taşımışlar. Bayağı uğraşarak buraları böyle ekilir, yürünür vaziyete getirmiş. Mısırlar ekmiş işte. Kadife çiçeği var. Ay çekirdekleri tutmuş. Benim bu sene attığım ay çekirdekleri tutmadı. Anneminkiler tutmuş. Annem tabii daha güzel bakıyor ektiği şeylere. Her sabah erkenden uyanır, sular. O yüzden onunkiler daha güzel oluyor. Geçen sene mesela bizim bahçeyi annem ekmişti. Her şey coşkuluydu. Bu sene ben kendim yaptım. Hiç o kadar güzel olmadı. Buralarda böyle işte mısırı var. Yeni tohumda bir şeyler var. Büyümekte olan bir şeyler. Herhalde kabak, salatalık ya da kavun karpuzgillerden bir şeyler. Böyle palyelendirmiş, çok güzel olmuş. Kabakları var. Onlar da çiçekte. Yanımda burada. Aynı zamanda da drone'la çektiğimiz için ufak bir vızıltı duyacaksınız. Aşağısı da çilek dünyası. Şimdi onların yanına gideceğiz. Çilek deryası burası. Ne kadar fide çoğaltmış annem yani. Her yer çilek. Bakın.
Ben
Fasulyeleri var. Bunlar kışlık fasulyeymiş. Bunlar. Soğanları var. Karışık tohum atmış biraz böyle aralara. Poşette kabak dikmiş. Allah seni ne yapmasın. Karpuz mu bu yoksa? Karpuz herhalde. Kabak demişim ay. Ya karpuz ya kavun yaprağından. Çok güzel vallahi. Nasıl seviyorsun uğraşmayı anne sen bunlarla böyle. Herhalde patates. Şunlar patates herhalde değil mi anne? Evet. Marullar. Oo, şuranın marulu ne güzel tutmuş. Sabah fark etmemişim ben, uyku sersemi. Şuraya bak. Dünyanın marulu olmuş vallahi. Bunlar hep senin erken sulamanın faydaları. Bizim hiç böyle dolu dolu olmadı. Burası da çilek dünyası. Şurası da çilek dünyası. Bu sene çok kışın üşümüşler, o yüzden verim olmamış ama illaki olacaktır yani. Efendim.
Gel gel.
Geliyorum.
Gördün mü? Şöyle dolaş bak.
Şöyle domates sırası.
Gel böyle geri gel.
Biraz daha büyümüş domatesler de var.
Şuraya şuraya.
Bu tatlı bebişler de büyümüş. Farklı uzun cinslerden şöyle herhalde. Çok güzel. Biberler. Tabii bizim burası Karadeniz iklimi, biraz soğuk. Kışları uzun, yazları kısa. O yüzden fideler böyle bir Muğla, Antalya gibi şöyle şöyle coşkulu değil. Ee, öyle hayvan gübresi falan da doldurup vermez annem. Böyle organik gübreleme yapmaya çalışır, malçlama falan yapmaya çalışır. O yüzden böyle insan boyu domatesler görmüyorsunuz. Daha küçük domatesler görüyorsunuz. Ama yani gerçekten bir insanın yapabileceğinden fazlasını yapmış. Çok emek, çok uğraş vermiş vallahi, helal olsun. Süper. Bir yaz geldiğimizde abim çocuklara şey yapmıştı buraya, böyle bir havuz yapmıştı. Su geçirmez bir branda almıştık, böyle tahtalardan falan yapmıştı. Şimdi annem bu alanı da böyle değerlendirmiş. İçeri çoğunlukla çilek. Çoğunlukla çilek, dereotu var, bakla var. Mevsimi değil ama annem denemiş.
Ben de.
Şimdi ön bahçe genel olarak böyle. Biraz da şöyle evin etrafından dolanalım. Avluyu falan göstereyim.
Kavunun kavunu var bak lastiğin içindeki.
Hmm, kavunun da kavunu varmış. Onu da göstereyim. Lastiklerin içine de kavunlar dikmiş.
Anne.
Efendim.
O kim?
Kamera.
Gel anne.
Kavunun dalında kavunu var en kenardakinin.
Şunun mu?
Gel biz buraya. Anne.
Efendim.
Gel.
Allah, bunun bebişi olmuş.
Anneanne gel.
Çok güzel. Sen güzel güzel büyü.
Takip ediyorum. Devam et.
Hadi bakalım çevre turuna devam edelim. Şimdi şu avludan girelim.
Anneanne kapatıyorum suyu. Buraya mı doğru?
Evin girişi böyle. Biz şöyle avludan gireceğiz.
Kapatalım mı?
Bak buraya bir şey kıstırıp kesebiliyorsun. Şunu şöyle takıyoruz.
Yani Tofaşların falan bir numara araba olduğu dönemlerde büyük babamın arabası buraya sığardı mesela.
Ben kesebilir miyim?
Aha, bu dedenin şeyi.
Yani şu alan otoparkıydı.
Kimin?
Ölen dedenin aleti.
Benim mi?
Hı hı. Şimdi bununla keseceğiz. Testereyi alalım şuradan.
Burada gene odun istifi var.
Bekle testereyi getireyim.
Keresteler var. Şöyle geniş bir göstereyim avluyu.
Anneanne. Testere burada.
Burada küçük testere vardı.
Eskiden böyle anneannemin gençliğinde falan hasıl harman işleri yapıldığı zaman buğday ekilirdi buralarda. Şu karşıda istiflenirdi. Bunların içlerinde saklanırdı.
Gerçekten burada yok.
Dolabın içinde mi acaba?
Bir kısmı satılırdı, bir kısmı saklanırdı işte böyle. Ha, burası da ekmek ocağı.
Anneanne.
Burada işte hep köyde ekmekler.
Ekmek fırını.
Herkes kendi yapardı ekmeğini. Bu da fırınıydı. Hala aynı orijinalliğini koruyor.
Kaldırmadan şöyle keselim.
Şunların içlerinde büyük babamın el aletleri falan olurdu eskiden. Bakalım hala bir şeyler duruyor mu?
Şu daha ince, şundan keselim.
Var yine bir şeyler, evet. Küçükken geldiğimizde kurcalamaya bayılırdık böyle buralardan ne çıkacak diye. Şimdi benim oğlum kurcalıyor şimdi bir şeyleri orada anneannesiyle beraber.
Ben de mesela seni bırakırsam şöyle keserim yavaş.
Kurcalama işini çocuğa devrettik. Kapatalım tekrar. Şu kilit. Bura ne? Burada herhalde ufaktan bir malzeme depolama yeriydi.
Devam et.
Aferin, devam et. Çok güzel kesiyorsun. Aferin. Hadi.
Burası da samanlığa geçiş. Bakın. Sürpriz bir samanlık göstereceğim size şimdi. <laughs> Kapısını açtık.
Devam et. Bak babası Bilge Kağan kesti bunu. Ya.
Bu samanlığın çatısı yıkıldı. Hava koşullarından dolayı yıkıldı. Annem de buradaki böyle toprağa, buraya da boydan boya çilek ekmiş. Aşağıda da kavun, kabak falan var böyle. Kapalıydı üstü ev hizasında, avlu hizasında ama işte dediğim gibi buranın kışı biraz çetin geçtiği için yıkılınca böyle değerlendirildi. Sonra yine kapıdan çıkınca böyle samanlığın soluna doğru böyle bir basamak yapmış annemler. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Bu alanı da değerlendirmiş. Böyle atıl vaziyette dururdu burası. Ondan sonra buralara da bir şeyler ekmiş. İşte domatesleri var, soğanları var, ay çekirdeği var. Yine domates. Böyle buradan her sağlı sollu çilekler var, fideler var, sebzeler var. Herhalde kabak filan da var şuralar. Güneşten korumak için büyük ihtimalle sorarım anneme ama burası sürekli güneş tepesinde, suyu da buraya zor çıkarıyordur. Toprağı biraz nemli tutmak için çuvalları kapatmış bence. Buraları da malçlamış. Domateslerin altlarını suyunu muhafaza etmek için çok etkili bir yöntem, iyi bir fikir. Böyle ara sıra meyve ağaçları var. Ceviz ağacı. Çok görkemli bir ceviz ağacı var burada. Ay, burada da annemin kedişi var. Bunun da yavruları var içeride. Bebişleri var. Burada kendine serin bir alan bulmuş. Bak, merhaba kediş. Tertemiz bembeyazsın ha. Maşallah sana. Devam edelim. Az önce şuradaydım. Dolaştım, geldim. Şimdi buradayım. Aşağıda çekim yapıyordum. Yukarı geldim. Buraya da yine böyle bir merdiven yapmışlar. Bunlar tabii izlerken şey gelebilir. Yani sıradan gelebilir ama bunlar hani bir iki kişinin uğraşabilmesinin bayağı zor olduğu işler. O yüzden çok kıymetli burada bu işleri yapıyor, yapıyor olabilmek. Bir ceviz ağacı da orada var. Altında yine odun parçaları var. Tabii bunlar yıllandıkça hafif hafif çürümeye başlamış odunları oraya destek yapmışlar. Bu şevde kayma olmasın diye büyük ihtimalle. Eski ahır, ahırın yanı.
Evin çevresi ve avlusu bu kadardı. Köyümüzün devamı böyle evler ileriye doğru gidiyor. Yazın gelip kalanlar oluyor. Yaz kış kalanlar da var tabii. Ama şey, buranın soğuğu zordur yani. Herkes burada kışın kalmayı kolaylıkla beceremeyebilir. Ama komşulardan kalanlar var. Şöyle yürüyelim gel.
Anne nereye gidiyorlar?
Ön bahçeye şuradan. Gel, buradan giriliyor.
Ben seni kesebilirim bunu anne.
Kesebilirsin tabii ama kesme bence.
Neden?
İşte.
Kapatacağım, ben kapatacağım.
Evet, annemin baba yadigarı köy evi gezimiz bu kadardı. Çoğunlukla göstermeye çalıştım. İnsanın e, bazı şeyleri idrak etme yaşı var. Ben otuz beş yaşına geldikten sonra idrak edebildim. Zamanında taş üstüne taş koymanın zor olduğu devirlerde insanlar bu köylerine sahip çıkmış, buralarda yaşamlarını sürmüş. Teknolojik imkansızlıklara rağmen bu yapıları buralara koymuşlar ve hemen hemen belki de yüz yılı geçkin bir süredir bazı evler buralarda hala varlığını koruyor. Kimine göre buralar beş para etmez. Kimine göre geldiğinde der ki doğası tabiatı ne güzel bir yer. Tamamen bakış açısıyla ilgilidir. Eğer küçüklüğünüzden, çocukluğunuzdan bazı hatıralar barındırıyorsa o yerler sizin için çok kıymetlidir. O köyler kıymetlidir. O yüzden biz köyümüzü seviyoruz. Ara sıra böyle ziyaretleri de seviyoruz. Gidip temelli yaşayamıyoruz tabii ki ama gelmek, görmek bize oldukça keyif veriyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kenarda köşede bir köyde sizin de atalarınızdan kalma hatıralarınız olan bir köyünüz, eviniz varsa mutlaka ziyaret edin. Unutmayın. Hoşça kalın.